Sabırla, büyük bir özveriyle onlara Kur'an'ı hıfzettir. Özellikle de velilerimizi tebrik ediyoruz.
وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن. فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. آياته فتعرفون. وما ربك بغافل عن.
Geliyor, diyor ruhların gıdasını kalbine indiren sultanlar geliyor. Bu ne ilahi takdir, bu ne ulvi heyecan. Melekler mi inmiş semadan yeryüzüne? Hafızlar mı haykıran? Asrın Kur'an hadimleri geliyor. Arşı titreten hafız-ı kelamlar geliyor. Hastalara şifa, dertlere dermanlar.
Hafızlar zümresini. Kur'an'ı ezberleyerek okuyan hafızlarımız yerlerini aldı. Şimdi devlet büyüklerimiz onlara bazı tavsiyelerde bulundu.
Ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Belediye başkanlarımız, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, sözlerime başlarken ben bir kez daha hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Kitap ki Kitabullah'tır, Allah'ın kitabıdır. Sözlerin en güzeli Allah'ın kitabıdır. Dedim ya, muhteşem bir kitabımız var. Araban'dan hafızlarımız var, hoş geldiniz diyorum. Hafızlık Cenab-ı Hakk'ın bir insana ihsan edeceği en büyük nimet, en büyük lütuf. Yine öyle inanıyor ve biliyoruz ki bu yavrularımız gönüllerine ayet ayet, sure sure nakşettikleri bu kerim kitabı mukaddes bir emanet gibi sinelerinde taşımaya devam edecek. Hafızlıklarını muhafaza edecek ama bir yandan da Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanmış örnek bir nesil olacaklar. Duamız ve niyazımız bu yöndedir. Hafızlık Kur'an kurslarında eğitimlerine devam ediyorlar. dört yıl öncesinde bu şehirde yüz bir sınıf vardı dört altı yaşta. Şu an üç yüz otuz dokuz sınıf var. Var. Bu şehirle ne kadar gurur duysak az, bu şehirle ne kadar iftihar etsek az. Aynı zamanda İmam Hatip'e devam ediyorlar. Bu noktada başta İl Milli Eğitim Müdürümüz şahsında ilimle, irfanla yoğrulması için gönülden tebrik ediyor. Hepsine muvaffakiyetler niyaz ediyorum. Bugün aramızda çok kıymetli Reisul Kurra hocamız var. Programımız hayırlı olsun, bereketli olsun.
Hamdolsun Rabbimize ki çok değil değerli kardeşlerim, yirmi, yirmi beş yıl önce bu memleketimizde on iki yaşın altında çocuklarımızın Kur'an eğitimi maalesef yasaklanmıştı. O günleri yaşadık. Bugün Allah'a hamdolsun, valiliğimizle, büyükşehirimizle, milli eğitimimizle, müftülüğümüzle her yaştan çocuklarımızın Kur'an'la hemdem olduğu programlar yapıyoruz.
Biz geçmişte saadet çağı insanı gibi nasıl Kur'an'la izzet bulmuşsak, yeter ki biz bunun gereğini yerine getirelim. Son olarak sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın evlerinden bir ev, ikinci şart. Üçüncüsü,
Sizler gibi, her biriniz gibi ben de çok mutluyum. Her biriniz gibi ben de çok gururluyum. Onurluyum. Her biriniz gibi ben de geleceğe daha bir güzel, daha bir umutlu ve daha bir aydınlık bakıyorum. Çünkü bu manzara bana gösteriyor ki burada hem hafızlıklarını tamamlayarak hem de okullarına devam ederek, derslerini ihmal etmeyerek kendilerini geleceğe hazırlayan çok güzel bir nesil yetişiyor. Bu yüzden daha çok umutluyum, bu yüzden daha çok gururluyum. İnsanın içinin güzelliği dışına da vurur. Ailelerinizi canı gönülden tekrar tekrar tebrik ediyorum.
Hediyelerini takdim edecekler. Birinci grup hafizelerimize.